Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2024 mobil ve bedava bir şekilde kazanabileceğimiz 2000 eFootball parası ve Ronaldo hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'nin yeni bir ortaklık anlaşması oldu. Konami'nin yeni bir ortaklık anlaşmasıyla beraber arkadaşlar Konami Cristiano Ronaldo ile anlaştı arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'nun daha doğrusu El Nassr takımıyla anlaştı. Ve arkadaşlar bedava bir şekilde aynı şekilde eFootball 2024 mobil çıktığında da bir 2000 eFootball parasına yakın bir eFootball parası etkinliğinin gelmesini bekliyoruz. Yani My Club parasının gelmesini bekliyoruz bu yönde de. Sizler de arkadaşlar görüşlerinizi lütfen belirtin. Nasıl şu an arka planda bedava 5 tane arkadaşlar Epic ismin yer aldığı, Del Piero'nun, Luis Figo'nun, Cole gibi isimlerin yer aldığı top açılımları olduysa Cristiano Ronaldo'nun da içinde olacağı bir top açılımı gelebilir veyahut da arkadaşlar sadece ve sadece herkese bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo da verilebilir bu noktada. Görüşlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dün de eFootball 2024 mobilde hangi cihazlar kaldırır? Yani eFootball 2024 mobili hangi telefonlar kaldırır? Hangi telefonlar sıkıntı yapar arkadaşlar? Kaldırmaz. Bu noktada detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. Bu videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz Konami'nin 3.0.0 yani eFootball 2024 mobil güncellemesiyle beraber bedava bir şekilde kazanabileceğimiz 150 futbol parası, 150 futbol parası, 150 futbol parası olmak üzere toplamda arkadaşlar 450 futbol parasına yakın bir eFootball parası etkinliği görüyorsunuz. Tarihinde arkadaşlar şu tarafta görüyorsun, bakın tam parmağımın ucunda. Eylül'ün 4'ü ile arkadaşlar Eylül'ün 7'si aralığında, yani bu aralıkta oyun çıkacakmış arkadaşlar. Çıktıktan sonra da büyük ihtimalle Eylül'ün 7'sinde de bu kampanyalar sırasıyla başlayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Sizler de arkadaşlar bakın tekrardan söylüyorum, lütfen görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınıza Ve sizlerin arkadaşlar görüşlerinize cevap vermeye çalışacağım. Bu noktada da bana destek veren tüm herkese çok çok teşekkür ederim. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni de futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizdeki kardeşimiz 2130 futbol parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de arkadaşlar. Bu noktada da sizleri bilgilendirmek istedim. 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır çekilişimiz. Açıklandığı gün itibariyle de yeni bir dev çekilişimiz başlayacaktır. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere Eylül'ün 4'ünde oyunu bakıma sokacak ve Eylül'ün 7'sine kadar yani 3 günlük oyun bakımda olacak. Bu 3 gün aralığında da bomba gibi bir bilgilendirme videoları, canlı yayın vesaire elimden geldiği kadarıyla videoları çekmeye çalışacağım. Sizler de bakın tekrardan ve tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir canlı yayın arkadaşlar kanal oluşturmayı düşünüyorum. Orada da full canlı yayınlar açmayı düşünüyorum akşam saatlerinde. İnşallah sizlerin de desteklerinizle beraber bu projemizi de gerçekleştireceğiz. Hemen şöyle baktığımızda da arkadaşlar Konami'nin bizlere gerçekleştirmiş olduğu kampanyaları da görüyorsunuz. Mesela eFootball 2024 Mobile Coming Soon, yani artık eFootball 2024 Mobile'e geçiş yapacağımız için bu noktada da bir kampanya geldi. Kampanya içinde arkadaşlar 5 tane Dida gibi, Del Piero gibi vesaire isimler var. Epic isimler var. Ama arkadaşlar bir hayli de normal National Team oyuncular var arkadaşlar. Bu noktada Epic bulma şansımızı bir hayli zorlaştırdı Konami. Yani bunun da keşke nasıl söyleyeyim, sadece 10 tane oyuncu olup bir tane top açma hakkının verildiği ve full epiklerin yer aldığı bir top açılımı olarak gelseydi daha harika ve daha güzel olacağını düşünüyordum ben açıkçası. Sizler de görüşlerinizi lütfen belirtin. Ana lig %100 çıktı diyebiliriz arkadaşlar bu noktada da. eFootball 2024 ile beraber arkadaşlar ana ligi de oyunumuzda göreceğiz. Bakalım nasıl olacak? İlk ana lig oynayışımız, ilk ana lig arkadaşlar nasıl gerçekleştireceğiz? Bekleyip göreceğiz diyorum. İnşallah arkadaşlar Konami tarafından da güzel bir kampanya, güzel bir etkinlikte olacağını düşünüyorum açıkçası. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar lütfen sizler de görüşlerinizi belirtin. Konami tarafından ve Konami'nin yapmış olduğu etkinlikler ve bu etkinlikler, bu kampanyalar. Şimdi ana lig hiçbir görsel paylaşılmıyor, hiçbir sızıntı bilgi paylaşılmıyor. Ama Yani ufak tefek görsellerimizi, ufak tefek bilgilendirmelerimizi de ben yavaş yavaş bulmaya çalışıyorum. Farkındalıklarını buldum arkadaşlar. Futbol 2023 ve Futbol 2024 mobil kıyaslaması gibi. Yani bu görselleri de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum açıkçası. Sizleri de istediğiniz zaman yani güzel bir paylaşım olacağını düşünüyorum. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar Konami tarafından şu anlık bir açıklama olmadığı için sizlere de pek fazla bir şey demek istemiyorum. Futbol 2024 mobil zaten bomba gibi bir şekilde çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü yeni bir oyun modu, yeni bir oyun etkinliği olacak. Ana lig gibi vesaire isimler yer alacak. Yani mod olarak, oyun modu olarak. Yani bu noktada da neler gerçekleştirir, neler yapar, aklından geçenler neler olur Konami tarafından bilemem. Ama Ana Lig arkadaşlar konsol ile beraber birebir çıkmayacakmış. Bu şekilde de arkadaşlar bedava bir şekilde 2000 futbol parası kampanyamız ve bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo'muzu da kazanacağımızı düşünüyorum. Bir haftalık, iki haftalık süreç içerisinde. Sizler arkadaşlar yorumlar kısmına belirtin. Neymar, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi üçlüsünden bir tanesi gelecek. Sizce hangisi gelebilir bedava bir şekilde top açılımında? Dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin. Şöyle baktığımızda da ana ligin ilk görsel videolarını falan paylaşacağım. İlk oynanış videolarını ve eFootball 2024 mobilin ilk görsellerini, ilk oynanış videosunu, anın yüzünü, ara yüzünü hepsini paylaşacağım. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda sizlerin isteğinize göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu noktada da pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.